Yayın yapıyoruz abi Türkiye'nin her tarafına. Allah'ın izniyle evet. Her cumartesi, her perşembe, cuma gecesi 22.30. <clears throat> Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Hayırlı geceler herkese. Çok özür beyan ediyoruz. 5 dakika geç kaldık bu sefer. Canlar, bir toplantıdaydık. Neden geç kaldık? Onu arz edeyim. Şimdi bir arabadan, yolculuk sırasından yayını başlatıyorum. Can oğullarımız, sevgili kızlarımız, can kardeşlerim, sevgi ailemin güzel gönüllüleri. Trabzon Federasyonumuzun toplantısındaydık. Güzel insanlar vardı, hocalarımız vardı, dostlarımız vardı. Maddi hemşerimiz, manevi hemşerilerimiz vardı. Dostluk, muhabbet vardı. Hizmet aşkı vardı, güzel arkadaşlar vardı. Şimdi onlardan üçüyle beraberiz. Arabada yolculuk sırasında bu programı başlatıyorum. İzin aldım hepsinden. Hocam program aksamasın, tadımlık da olsa yapalım dediler. Dolayısıyla şimdi Rabbim hastalarınıza şifa, dertlerinize deva versin. Rabbim her ne muradınız varsa hayra tebdil edip nasip eylesin efendim. Yanımızda hocamız var. Hocamız şimdi bize orada bir cila çekti. Rica ettim. Tabii olur dedi. Bakalım gönlünden ne gelecek? İlahi mi, kaside mi? Programımızı öyle açıyorum efendim. Evet sevgili hocam, ne geliyor gönlünüzden? Evet şimdi hocamı dinliyorsunuz efendim.
Alemlere rahmet olarak geldin, ümmetine şefaat vaat eyledin. Alemlere rahmet olarak geldin, ümmetine şefaat vaat eyledin. Güzel ahlakı sen itmam eyledin. Salat selam sana ya Resulallah. Güzel ahlakı sen itmam eyledin. Salat selam sana ya Resulallah. Ne büyük şeref sana ümmet olmak, gösterdiğin doğru yola koyulmak. Kur'an'a sarılmak, namaza durmak senin öğüdündür ya Resulallah. Kur'an'a sarılmak, namaza durmak senin öğüdündür ya Resulallah. Allah'ın birliğine iman ettik. Allah'ın birliğine iman ettik. Dilimizle bunu ikrar eyledik. Seni kendimize rehber eyledik. Bizlere şahit ol ya Resulallah. Dinimiz İslam'dır elhamdülillah. Canımız fedadır fi sebilillah. Günahlarımız çoktur bir iştibah. Bizlere şefaat ya Resulallah. Evet sevgili dostlar, bu ilahimiz efendim bir zamanları Şile'de bir davete katıldık, bir mevlid merasimine. Orada Üsküdar Cumhuriyet Savcısı Ünal Ensari Bey vardı o dönemde.
Allah rahmet eylesin.
Bana rica etti. Dedi ki hocam o güzel sesinizle ben dedi böyle bir iki kuplelik bir şey yazdım dedi. Şiir yazdım dedi. Bunu acaba okuyabilir misiniz dedi. Neyse orada başladık, dedim ki bu iki mısrayla olmaz. Bunu çoğaltalım dedik. Beni evine davet etti. Evinde geç vakitlere kadar birlikte çalışmamız neticesinde bu eser meydana çıktı. Allahu Teala ahirete göçen ona ve bütün ölmüşlerimize, vefat etmiş olanlara, Müslüman ölmez, yerini değiştirdi. Efendim dünyasını değiştirmiş olan ana, baba, ecdat, bütün akraba ve taallukatımıza rahmet eylesin.
Amin.
Dinleyenlerimizin ahirette olanlara rahmet eylesin. Hayatta olanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin inşallah. Vehbi Vakkasoglu hocamız böyle bir programdan dönüyoruz. Birlikteyiz. Gecenin bu saatinde herhalde şu anda saat 11'e geliyor. 11'e geliyor Cuma gecesinde. Efendim dualarımızı kabul buyursun.
Amin.
Teşekkür ediyoruz bizlere de zaman ayırdığı için Vehbi Vakkasoğlu hocamıza.
Çok ben teşekkür ederim sevgili hocam. Gecenin bu vaktinde siz lütfettiniz. Rabbim denk getirdi. Ben kadere inanmayanlara çok kızarım. İçimden kızarım tabii, dövecek halim yok ama içinde ilahiyatçı profesörler bile var. İmanın şartında da tenzilat yapıyorlar.
Ya.
Halbuki şu program kimin programı? Vehbi Vakkasoğlu'nun canlı yayın programı Instagram'da. Siz öyle zannettiniz. Bu program Rabbimizin programı. Kaderin üstünde bir kader vardır. Rabbim bizi buluşturdu. Şimdi gösteriyorum, direksiyonda bu kardeşim var. Bu kardeşim bak güzel gönlüyle size el sallıyor.
Herkes kendini bir tanıtsın tabii.
Evet. Arkada güzel gönüllü bir kardeşim var.
Bendeniz Celalettin Şensoy ismim benim efendim. Celalettin Şensoy, Merkez Efendi Camii'nde 40 sene görev yaptım imam olarak. Dolmabahçe Camisi'nden de emekli oldum. Toplam 47-48 seneye tekabül eden ömrümüzü Allah-u Teala mihrapta alnımızın akıyla bitirmek nasip etti. Efendim emekli olduk. Yaş 70, iş bitmiş demedik. Ya 70 oldu görüyorsunuz, gecenin saat gece yarılarına kadar böyle hizmete devam.
Evet. Evet hocam, hocanın emeklisi olmaz rahmetlisi olur derim ben. İşte canlı örneğini gördünüz. Gece gündüz yok. Hizmette sınır yok. Allah'ın ilahi kelimetullah dediğimiz bayrağını yükseğe çıkacağız, çekeceğiz inşallah. Bugün konumuz Trabzon'da ama bizim için ister Trabzon, ister Maraş, Adana, İstanbul değişmez. Allah'ın dinine hizmet, Allah'ın adını yükseltmek, yüceltmek, imanı kalplerimizde kökleştirmek. Mesele oraya bağlanır. Osman Yüksel Serdengeçti abimizi size anlatmıştım. Şimdi bu dostlarıma da arz edeyim. O da Akşekiliydi, Antalyalıydı, başımızın tacıydı, benim baba dostumdu. Mahkemeye vermişler. Hani o bir zamanlar var ya, Allah demek yasak neredeyse. Savcı demiş ki, Osman Bey seni tanıdım, iyi adamsın, güzel adamsın. Seni beraat ettireceğim ama ya sen de biraz dengeli ol. Ne dengesizliği demiş. Ya her şeyi Allah'a bağlıyorsunuz birader. Osman abi ellerini iki yana açmış böyle. Allah Allah demiş. Hakim, savcılar hepsi gülmeye başlamışlar. Efendiler demiş, bakın kendi kendine bağlanıyor. Nereye bağlayacağız başka? <laughs> Bağlayacak yer var mı? Her şey ona bağlanmazsa anlam kazanmaz. Abdülkadir Geylani, Kuddise Sırruhu, başımızın tacı, Allah'ın evliyası da buyuruyor ki, sözün sonu Allah'a bağlanıyorsa balla kaymaktır, güzeldir, faydalıdır. Sözün sonu Allah'a bağlanmıyorsa o boş laftır, çene yoruldu, dinleyenlerin de kulakları boş yere aşındı. Evet sevgili kardeşim, kendinizi tanıtın bakalım. Tam gösterebildim mi sizi?
Evet.
Evet.
Evet hocam.
Hocam merhaba. İlk defa sizleri tanıdım bu akşam, gerçekten bir vesile oldu. Daha önce hocamla tanışıyordum. Çok lezzetli bir sohbet oldu. Tabii geç oldu ama
İstifade ettik.
müthiş bir istifade ettik. Bir de bu yayında da ilk defa şimdi Instagram'da yeni takipçiniz oldum.
Allah razı olsun. <laughs>
Hocam yani şunu gördüm. Bu yaşta, bak biz 50 yaşın üstündeyiz. Hocam kendimizi yaşlı görüyoruz. Sizde gibi motivasyon maşallah diyorum yani. Maşallah.
Allah razı olsun.
Allah sağlık, sıhhat versin size hocam.
Dualarınızı bekleriz.
Saygılar sunuyorum.
Amin. Hep beraber, hep beraber. Rabbim hizmetinizde, hürmetinizde bulunanları çoğalsın sevgili kardeşim. Ben de sizleri ilk tanıdım ama aklım diyor ki bu kardeşleri ilk gördün. Yok ya, kalbim diyor ki yok ya, 40 kere görüştün de özledin geldin, bunlar canların senin. İslam böyle bir güzellik. Rabbimizin ilan ettiği kardeşliği yaşıyoruz, şükürler olsun. İnnemel müminune ihve. Bütün müminler ancak ve sadece kardeştirler. Hiç yabancılamıyoruz yani. Hiç. Direksiyondaki kardeşim de öyle. Sanki 40 yıllık ahbabım. Bindik arabasına gidiyoruz. Arkada dinlediğiniz şimdi o beyefendi gönlüyle konuşan kardeşim de hemşerim de öyle. Efendim hiç değişmiyor. Doğduğu yer Trabzon, benimki Maraş. Hocam sizinki neresi?
Samsun.
Samsun. Sizinki neresi?
Trabzon.
Trabzon. Ama bize her yer Trabzon oldu bugün. Hepimiz kardeş olduk elhamdülillah.
Hocam.
Hiç ayrılık gayrılık yok. Sevgili kardeşlerim, canoğullarım, sevgili kızlarım, bilin ki bu başka bir kültürde, inançta böyle değil. Bizde ayrım gayrım yok. Bizde Allah'ın kitabı esastır. Onun ilan ettiği kardeşlik anayasanın birinci maddesidir. Kim, nerede, hangi memlekette, ne olursa olsun Allah'ın kulu, Resulünün ümmeti, kardeşiz elhamdülillah. Hepinizi sevgiyle selamlarken şunu da arz edeyim. Efendim, hatim programımızı inşallah haftaya yapacağız. Hatimlerinizi toplayın, biriktirin. Allah'ın izniyle İnşallah haftaya Perşembe Rabbim nefes nasibi verirse, sağlık sıhhat verirse duasını yaparız. Hatim okuyanlarınıza, Kur'an'la arkadaşlık edenlerinize, Kur'an ahlakı yaşayan hepinize Rabbim hayır huzur versin, sağlık, saadet, selamet versin. Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Dualar ediyoruz, dualarınızı bekliyoruz. Hastalarınıza şifa, dertlerinize deva versin. Eş arayanlara hayırlı eş, iş arayanlara hayırlı iş nasip etsin inşallah. Bendeniz de sağlık konusunda dualarınıza muhtacım. O güzel gönüllerinizden hastayım demeye dilim varmıyor. Dün Yalova'da bir aileyi ziyaret ettik. 50 yaşında değil daha 40'lı yaşlarında efendim Gülnur kızım, ne hanımefendi, ne kadar ehli hizmet, ne kadar gönlü iman dolu, ayakları tutmuyor, yürüyemiyor. Annesi karşısında yatıyor, bitkisel hayat diyorlar ya öyle. Ama ne gözlerinin içi gülüyor, elhamdülillah diyor, bu bizim dua fabrikamız diyor, ibretimiz diyor.
Benim bütün ağrılarım geçti. Hastayım demeye utanıyorum. Beterin beteri var, Rabbim çekemeyeceğimizi vermesin. Aman şikayet tarafına meyletmeyin canlar. Ne diyeceğiz? Bize prensibimiz nedir? Şikayet yasak. Şükür, şükür, şükür. Mesajlarınızı okuyamadım. İnşallah ne niyetiniz varsa, ne muradınız varsa Rabbim hayra tebdil edip nasip etsin. Bugün azımızı çoğa sayın. Haftaya yine Instagram'da, yine 22.30'da hatim duamızla beraber sohbetimizi 45 dakika yapacağız. Hiç merak etmeyin. Dua edin. Allah var, Celle Celaluhu, gam yok. Efendimiz var, kılavuza rehbere başka ihtiyacımız yok. Rabbim Kur'an'ı yoldaşımız etsin, kabirde arkadaşımız etsin. Evet, son nefeste de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı, Kur'an'ı şefaatçimiz etmeyi nasip etsin. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Allah'a ısmarladık efendim. Hayırla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.